Eder belki. İbo gitti konuşmaya. Yalvar dedim. Allah aşkına bir kere yüzüme baksın Ahu, çok pişmanım.
Yaptın mı gerçekten? Bu kadar yalan söyledin mi?
Ya Naim kandırdı beni. Ya bir dinlesene. Şantaj yaptı, tehdit etti. Bir dinle be. Ya sana mı dedim yalan, ona dedim. Sana ne oluyor?
Ne işin var o adamla diyorlar. Susun diyorum. Kabadır sabadır Bilal ama altın gibi kalbi vardır diyorum. Bakmayın öyle eser gürler ortalığı birbirine katar ama masumdur o diyorum. Hepsinden daha masumdun sen. Ben senin içini görüyordum Bilal. Masum Bilal. Değil misin?
Ahu.
Bana ne mi oluyor? Bana bu oluyor işte. Ecevit'e söylemedin sen bir tek o yalanı. Sen bana da söyledin Bilal. Sen hepimizi kandırdın.
Ahu gitme. Ahu. Ahu sen de bırakma beni Ahu. Ahu bak, Ahu sen de gidersen yemin ediyorum. Ahu!
İbo, nerede Ecevit? Hadi kalk gidelim yanına, perişandır.
Ya dur, ben konuştum, gitme.
Ne konuştun ya?
İşte işleri varmış.
Ne işi varmış?
İşte şeyleri varmış. İşleri varmış.
Ne işi oğlum? Babasını ihbar etmiş. İş mi olacak şimdi? Hadi gel koş gidelim.
Ya yok, gitmeyelim, kendi dedi.
Ne dedi?
Yoğunmuş. İşte.
İbo, bak Allah aşkına bana doğruyu söyle. Ne dedi?
Bir süre gelmeyin yanıma dedi. Görmek istemiyormuş hiçbirimizi.
İyi.